Hem yakın temasta canavar gibi oynamak isteyen hem de hassasiyet ayarlamakta zorluk çeken, hem telefon hem tablette herhangi bir cihazı kullanıp da bir türlü hassasiyetini ayarlayamayan kardeşim. Hem klasik maçta hem T D M'de üç E S atarak rakiplerini öldürmek isteyen kardeşlerim. Bu video tam size göre. Bilmeniz ve yapmanız gereken bütün ayarları bu videoda sizlere anlatacağım. Söz veriyorum. Videoyu sonuna kadar izleyip anlatacağım önemli ayarları sakın ama sakın kaçırmayın. Sonra videoyu tekrar tekrar izlemek zorunda kalmayın. Videoya geçmeden sizlerden ufak bir ricam olacak arkadaşlar. Bu videoya bir like ve yorum atıp eğer abone değilsen de abone olup bildirim zilini açarsan beni çok ama çok mutlu etmiş olursun güzel kardeşim. Şimdi hazırsanız bilmeniz ve yapmanız gereken ayarlara geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi yakın temasta canavar gibi oynamak istiyorsanız dediklerimi dikkatli bir şekilde dinleyin. Öncelikle yapmanız gereken şey arkadaşlar, joystick'inizi iyi bir şekilde ayarlamanız gerekiyor. Yani joystick'inize hakim olmanız gerekiyor. Peki bunu nasıl yapacaksınız? Hemen ondan bahsedeceğim. Öncelikle joystick'inizi nasıl ayarlamanız gerektiğinden bahsedeyim. Buton özelleştire giriyoruz. Özelleştir. Şu gördüğünüz buton arkadaşlar, benimkinin butonun büyüklüğü seksen iki. Peki siz bunu neye göre ayarlayacaksınız? Ben seksen iki yaptım diye sizler seksen iki yapmayın. Yapmanız gereken şey, baş parmağınızı hareket ettirdiğiniz için baş parmağınızı butonun üzerine koyduğunuz zaman butonu komple kaplaması gerekiyor. Yani butonun gözükmemesi lazım. Parmak büyüklüğünüzle butonun büyüklüğü aynı olması lazım. Bu belki seksen ikide olabilir, doksanda olabilir, yetmiş beşte olabilir. Bunu kendinize göre ayarlamanız gerekiyor. Geleceksin, butonun üzerine koyacaksın baş parmağını. Daha sonra deneyeceksin, bakacaksın ki eğer baş parmağının büyüklüğü ve butonun büyüklüğü aynıysa o zaman senin joystick'in olmuş demektir arkadaşlar. Bunu yapmanız gerekiyor. Öncelikle herkes bunu yapsın. Buton büyüklüğünü kendine göre belirlesin. Daha sonra yapacağı şey bol bol oyun atacak ve hakim olacak joystick'ine. Joystick'ine hakim olamazsan yakın temasta hiçbir şey yapamazsınız arkadaşlar. Joystick'inize hakim olacaksınız. Yani çok iyi sağ sol yapacaksınız. Peki sağ sol yaparken yapmanız gereken bazı kurallar var. Bunlar nedir? Eğer sen joystick'ini şu şekilde yaparsan, yani şöyle hızlı bir şekilde sağ sol yaparsan sanıyorsun ki çok hızlı bir şekilde sağ sol yaptığını sanıyorsun. Fakat aslında rakibin karşısında dümdüz duruyorsun. Yani hiç sağ sol yapamıyorsun. Sen eğer sağ sol yapmak istiyorsan şu şekilde yapmak zorundasın. Şu gördüğünüz gibi şu alttan arkadaşlar bakın. Şu elime silah alayım. Şu şekilde yavaş bir şekilde yapmanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi karakter bir sağa bir sola gidiyor. Ama şu şekilde yaparsanız gördüğünüz gibi aslında olduğunuz yerde sabit duruyorsunuz. O yüzden joystick'inizi çok iyi ama çok iyi hakim olmalısınız. Yakın temasın birinci kuralı joystick'inize hakim olmaktır. Şimdi açmanız gereken iki tane ayar var arkadaşlar. Birincisi dürbün ayarlarında şu gördüğünüz dürbün modunu basılı tut alacaksınız. Ama bu arada jiroskopu açmanız gerek eğer seri bir şekilde oynamak istiyorsan. Daha sonra aşağıda dikiz ayarları var arkadaşlar. Bu dikiz ayarını da açıyoruz. Peki dikiz ayarını önce onu söyleyeyim arkadaşlar. Şu gördüğünüz sağa sola eğilen hareket bu dikizdir arkadaşlar. Sağa sola eğildiğim hareket dikizdir.
Hemen geliyoruz, dikizi açıyoruz. Neredeydi dikiz? Pardon, temel kontrollerde. Dikizi açıyoruz. Daha sonra eğilme modunda basılı tut alıyoruz arkadaşlar. Peki bu ne işe yarıyor? Diyelim ki karşımızda rakip var. Solumuzda veya sağımızdan rakip çıkacak. Bunun arkasındayız. Joystick'imize hakimiz. Daha sonra elimize silah aldık. Ben dürbün modunu ne demişim? Basılı tut almanız lazım. Yani dürbüne bastığınız zaman otomatikman kapanması gerekiyor dürbünün. Diyelim ki adam geliyor. Eğildin. Dikizi açtın, hızlı bir şekilde açıp kapattın. Şu şekil. Sıktın. Şu şekilde, şu şekilde sıkarsan gördüğünüz gibi bu size serilik katar arkadaşlar. Yani dikizi açacaksın, daha sonra dürbünü açacaksın, daha sonra hemen kapatacaksın. Şu şekilde. Bir dakika, bir daha göstereyim. Şu şekilde yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Şu şekilde. Dediğim gibi önce joystick'inize hakim olacaksınız. Daha sonra dikiz ateşi açacaksınız. Daha sonra dürbün modunda basılı tut alacaksınız. Daha sonra geleceksiniz, bol bol idman yapacaksınız. Diyelim ki mesela şu evin arkasında adam var diyelim. Geçiyorsun evin arkası, daha doğrusu duvara geçiyorsun. Duvarın arkasından sağdan adam gelecek. Diyelim ki pozisyonunu alıyorsun kendince. Dikizi açıyorsun, dürbünü açıyorsun, ateş ediyorsun, bırakıyorsun. Ateş ediyorsun, bırakıyorsun. Gördüğünüz gibi. Şu şekilde seri olmanız gerekiyor. Bunun için de joystick'inizi, dikiz ateşi ve dürbün moduna iyi bir şekilde alışmanız gerekiyor arkadaşlar. Eğer bunu yaptıysanız hemen diğer ayarlardan bahsedeyim. Ee, geliyoruz. Ateş ayarları zaten daima açık. Dokunda ve dokunda kalıyor. Bu herkese sabit. Dürbün ayarları ne demiştik? Dürbün modu basılı tuttan nişan alırken kamera dönüşünü kapatıyoruz. Eğimimiz yoksa kayar bunu açarsak. Hızlı dürbün değiş açık. Yan nişangah butonu dürbün değiştirmek için dokunda. Odak uzaklık ayarı dokunda. Dikiz ayarları ne demiştik? Açıyoruz. Eğilme modu basılı tutta. Eğil dürbün açık kapatıyoruz. Eğilirken kamera dönüşünü ise kapatıyoruz arkadaşlar. Hemen geliyorum gelişmiş kontrollerde yukarıdakileri geçeceğim. Bilmeniz gereken önemli ayarlardan bahsedeceğim. Fazla vaktinizi almak istemiyorum. Aşağı ineceğim. Üçüncü şahıs nişancı bakış açısı arkadaşlar. Ben bunu seksen beşte oynuyorum. Kimi zaman doksana alıyorum. Bu değişiyor. Ya kısaca seksen beş ve üzerinde oynuyorum. Neden mi? Çünkü seksen beş ve üzeri, daha doğrusu seksen beş ve altına aldığım zaman ben etrafı daha rahat bir şekilde göremiyorum. Görüşüm kısıtlanıyor. Bunu seksen beş ve üzerine aldığım zaman ben daha rahat oynuyorum. Ama bu tercih meselesi. İsteyen seksende de oynayabilir. seksen beş, doksanda da oynayabilir. Ama benden size tavsiye seksen beş ve üzeri oynamanıza fayda var arkadaşlar. Daha sonra hızlı koşu hassasiyeti arkadaşlar, bunu da aynı şekilde seksen ve üzerinde oynamanız gerekiyor. Ben bunu yüzde oynuyorum. seksenden aşağı almayın. Neden? Diyelim ki sen bunu geldin yirmi iki aldın. Butonun üzerine geliyorsun. Butonu gördüğünüz gibi ileri hareket ettirdiğim halde karakter hala hızlı koşuya geçmedi. Hala geçmedi. Sonuna kadar getirdim. Artık en sonunda hızlı koşuya geçti. Eğer sen bunu yirmiye alırsan veya otuza veya işte seksenden aşağı alırsan karakterin hızlı bir şekilde hemen koşuya geçmez. Bu da sana yakın fightlarda zaman kaybettirir. Seni geriye düşürür. O yüzden yapmanız gereken ayar arkadaşlar, geliyorsunuz bunu seksen ve üzerine alıyorsunuz. Ben bunu yüze alıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi azıcık ileri hareket ettirdiğim zaman butonu hemen karakterim hızlı koşuya geçiyor. Bu da size yakın temasla arkadaşlar artı bir avantaj sağlayacak. Daha seri olmanızı sağlayacak. O yüzden dediğim gibi hızlı koşu hassasiyetini seksen ve üzerine alınız.
Daha sonra hemen gelelim diğer ayarlardan bahsedeyim. Birinci şahıs nişancı bakış açısı, bu da yüz üçte. Daha sonra aşağı iniyorum. Nişan yardımını açın arkadaşlar. İstiyorsan jiroskop kullan, istiyorsan jiroskop kullanma. E, bunu mutlaka ama mutlaka bu ayarı açın arkadaşlar. Çünkü bu bize sprey atarken eğimimiz kaysa bile eğimimizi düzelten bir ayar. O yüzden nişan yardımını açın. Aşağı iniyorum. Duvar engellemesini arkadaşlar kapatın. Hemen bunu tekrardan göstereyim. Diğer videomda da göstermiştim ama bu da önemli bir ayar. Hemen tekrar göstereyim sizler için. Diyelim ki duvar engellemesi, bir dakika tekrar gireyim. Duvar engellemesi açık diyelim. Önümüzde duvar var. Sağımızda adam geliyor. Gördüğünüz gibi bizim kezimiz kayboldu arkadaşlar. Şu an sağ dikiz açıyorum ama gördüğünüz gibi hala eğimim gözükmüyor. Mesela şu an geldi. Mesela şu an adam çıksa ben vuramayacağım. Gördüğünüz gibi mermilerim direkt duvara gidiyor. Ama sen gelip bu ayarı, duvar engellemesini kapatırsan eğiminiz, daha doğrusu keziniz hiçbir zaman kaybolmayacak. Adam geldiği zaman rahat bir şekilde vurabiliyorsun gördüğünüz gibi. Şu şekilde vurabiliyorsunuz arkadaşlar. O yüzden duvar engellemesini hiçbir zaman kapatmayın. Daha sonra geçelim aşağıya. Duvar engellemesini anlattık. Daha sonra en sonunda jiroskop. Dediğim gibi bunu daima açık. Yani bunu sürekli jiroskop oynamanız gerekiyor. Eğer seri oynamak istiyorsanız, eğer güzel spreyler atmak istiyorsanız arkadaşlar jiroskopsuz da atabilirsiniz. Ama jiroskop kadar iyi oynayamazsınız. Seri oynayamazsınız. Spreyler atamazsınız. Bu bir gerçek. Daha sonra nişan özellikleri kapalı. Ters jiroskop da kapalı arkadaşlar. Şimdi grafiklere geleceğim arkadaşlar. Grafiklerde herkes akıcıyı alıyor. Niye akıcı alıyor? Akıcı çünkü arkadaşlar bize en çok F P S veren ayardır. Herkes akıcı alacak. Cihazın ne olursa olsun, istiyorsan en iyi cihaz olsun, istiyorsan tablet olsun, istiyorsan en kötü cihaz olsun, mutlaka ama mutlaka akıcıda oynamamız gerekiyor. Çünkü en yüksek F P S her zaman akıcıda verir. Daha sonra kare hızı var arkadaşlar. Kare hızının anlamlarını söyleyeceğim. Güç tasarrufu beş F P S, orta on beş, yüksek otuz, aşırı yüksek kırk beş, aşırı altmış, aşırı artı ise doksan F P S anlamına geliyor arkadaşlar. Benim telefonum doksan F P S, yani aşırı artıyı destekliyor. Sizin telefonunuz belki yüz yirmi F P S'i destekleyebilir veya daha düşük destekleyebilir. Artık cihazınız hangisini destekliyorsa onu almak zorundasınız arkadaşlar. Benimki doksan F P S, yani aşırı artıyı desteklediği için ben aşırı artıyı aldım. Daha sonra stil kısmında ben klasikte oynuyorum. Genel ayarlar kapalı, güç tasarrufu kapalı, renk körü modu normalde. Parlaklık arkadaşlar yüz elli. Bu önemli. Aslında bunu diğer videomda da anlatmıştım aynı şekilde ama tekrardan sizlere hatırlatacağım. Parlaklığı arkadaşlar yüz elliye getirin. Yani sona getirin. Neden? Sen oyundaki parlaklığı kısıp telefondaki parlaklığı açarsan telefonun daha fazla ısınır, daha fazla çalışır. O yüzden telefonun kasar ve F P S'in düşer. O yüzden oyundaki parlaklığı sona getireceksin. Yani yüz elliye getireceksin. Telefondaki parlaklığı da düşürebildiğin kadar düşüreceksin. Eğer telefondaki parlaklığı açıp oyundaki parlaklığı kısarsan telefonun ısınır, daha sonra F P S düşüklüğü yaşayabilirsin. O yüzden dediğim gibi oyundaki parlaklığı sona getiriyoruz. Telefonumuzdaki parlaklığı düşürüyoruz.
Aşağı iniyorum, standart dışı ekranlarda ellide en sağda, grafikleri otomatik ayarla ise kapattı arkadaşlar. Daha sonra size hemen kontrol ayarlarımı da göstereyim. Benim arkadaşlar ayarlarım dört parmak ayarı. Gördüğünüz gibi hemen size kontrol kodumu da paylaşayım. dört parmak oynuyorsanız bu kontrol kodu arkadaşlar sizin işinize yarayacaktır. Şimdi geldik hassasiyet kısmına arkadaşlar. Hassasiyet çok ama çok önemli. Niye? Hem yakın fightlarda hem de sprey atarken hassasiyetimizin iyi olması lazım. Peki hassasiyeti nasıl ayarlayacağız? Ben size az sonra hassasiyet ayarlarımı da vereceğim. Kodumu daha doğrusu vereceğim. Ee, kodumu aldıktan sonra arkadaşlar hemen gidip ranked maçına girmeyin. Neden? Sen benim verdiğim ayarlara hiç antrenman yapmadan, hiç kendini alıştırmadan direkt ranked maçına girersen o hassasiyet ayarlarıyla oynayamazsın. O yüzden ne yapman gerekiyor? Geleceksin, benim verdiğim hassasiyetleri alacaksın. Geleceksin antrenman moduna. Şu verdiğim iki tane antrenmanı yapacaksın. Peki bunlar neler? Diyelim ki karşında kuklalar var. Alacaksın kuklaların karşısına şu kezi hepsinin kafasına sırayla tutacaksın böyle hızlı bir şekilde. Peki neden? Biz neden böyle yapıyoruz diyecek olursanız elinizin alışması lazım arkadaşlar. Öncelikle hassasiyet, iyi bir hassasiyete sahip olmak istiyorsan o hassasiyete alışmak zorundasın. Belki bir hassasiyeti hemen kavrayamayabilirsiniz arkadaşlar. O yüzden yapmanız gereken öncelikle şey bol bol antrenman yapmak, kendinizi alıştırmak, elinizi ısındırmak. O yüzden verdiğim hassasiyeti alacaksın, geleceksin ilk önce şu idmanı yapacaksın. Şimdi bir antrenman daha söyleyeceğim. Bu antrenman ise arkadaşlar geleceksin aynı şekilde kuklaların karşısına. Şu gördüğünüz kez her zaman kuklaların kafasında olması gerekiyor arkadaşlar. Şu şekilde. Yani sen şu şekilde adamların karşısına koşmamalısın. Neden? Eğer sen adamın karşısına böyle koşarsan kezi açtığında yukarıya kaldırmak zorundasın. Sen şu şekilde koştuğunda adamı vurmak için kafasından vurmak zorundasın. Eğer kafasından vurursan daha hızlı bir şekilde öldürürsün çünkü. Ama sen şu şekilde koşup şöyle yukarıya kaldırana kadar bir saniye zaman kaybedersin. Ve karşıdaki rakibin eğer şu şekilde koşup, yani senin karşına şu şekilde koşup şöyle direkt açarsa direkt sana E S atar. Adam az önceki anlattığımı birebir yapıyor büyük ihtimalle. Neden mi? Çünkü direkt açar açmaz direkt kafanıza sıkıyor. Direkt kafanıza sıkıyor şu şekilde. Ama sen gelip şu şekilde gelip açarsan, yukarıya kaldırırsan bir saniye zaman kaybedersin. Bu da seni birebir de geriye düşürür arkadaşlar. Bu verdiğim iki idmanı da oyuna girmeden önce bol bol yapın arkadaşlar, alışana kadar. Alıştıktan sonra yapmanıza gerek kalmayacak. Mesela bir tane sprey atayım sizlere şöyle. Gördüğünüz gibi silahım neredeyse hiç sekmiyor arkadaşlar. Bu arada cihazın da Mi on T, bazı arkadaşlarımız soruyor, aklıma gelmişken söyleyeyim. Başka bir yere sprey atayım. Mesela şuraya atayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar spreyim dümdüz gidiyor. Sağa sola çok tepmiyor arkadaşlar. Dediğim gibi bunun sebebi de bol bol antrenman yapıp elimin alışması arkadaşlar. O yüzden sizler de şimdi vereceğim hassasiyeti hemen gideceksin antrenman moduna girip bol bol antrenman yapacaksın. Şimdi hassasiyetimi sizlerle paylaşayım arkadaşlar. Buyurun arkadaşlar, hassasiyetim bu. Sizler de bu hassasiyete alıştığınız zaman gerçek ne kadar iyi spreyler attığınızı gördüğünüzde şaşıracaksınız. Ama dediğim gibi hemen pes etmeyin. Alır almaz rank maçına girmeyin. Bol bol antrenman yapın. Daha sonra ileride faydasını göreceksiniz ve tekrardan Benim videoma gelip bu ayarları, bu hassasiyetimi verdiğim için bana teşekkür edeceksiniz. Hassasiyet kodumuzu da verdiğimize göre arkadaşlar videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer buna benzer eğitici, öğretici videoların gelmesini istiyorsanız veya silah özel hassasiyetlerin gelmesini istiyorsanız bunu yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Veya başka bir ayar videosu istiyorsanız bunları yorumlarda belirtebilirsiniz. Elimden geldiğince sizler için bütün eğitici, öğretici videoları çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer video hoşunuza gittiyse like atıp yorum yapıp eğer abone değilsen abone olup bildirim zilini açarsan beni çok ama çok mutlu etmiş olursun.